Herkese merhaba arkadaşlar, ben Creative Gaming'den Yunus Emre Beyler. Bugün Gameplay 4'ü çekiyoruz. Takla show yapacağız, yanımda kimse yok. 3 gameplay'dir. Oha! 3 gameplay'dir normal şey geliyordu. İnsan geliyordu, bir de takla show yapayım dedim. Şu arkadaş ile Gardiyan Kurtola. Şu arkadaş taklaladı bizi ya. Beyler gameplaylere çok ilgi geliyor. En az 50 like. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Adamsınız. Desteklerinizi hiç eksik etmeyin. Alttan çıkan reklamlara da bir kez tıklarsanız bana bir büyük destek daha vermiş olursunuz. Şu arkadaş şurada. Şu köşede durayım ben bir. Hadi be. Oğlum ölüyoruz lan. Aa, son anda kurtulduk. Kısa sürdü çünkü geç başladım. Şu hile yüzünden. Şu hile kim hala anlayamadım ki. Gardiyan Kurtola. Dediğim gibi beyler, like alttan çıkan reklamlara bir kez tıklamayı unutmayın. Sabah bugün günlerden salı, bizde okul tatil. Antep'te oturuyorum ben. Antep'te okul tatil beyler. Kardan dolayı aşırı bir kar var burada. İnşallah güzel video olur. Hile geliyor da kurta kurta hileler bir işe yaramıyor. <laughs> Adam öyle kaldı. Şu Simino'ydu herhalde ya hile. Ah be, ben takım değiştirecektim de neyse. İlker zaten 1 dakika 2 dakika sürdü. Şu an video 2 dakika bir şey oldu. Ama o videoya girerken ki kafayı çok güzel attık. <laughs> Bunda havada uçarak aldık. 2 kişi lag bende ya. Sanırım öldük, çok yanlış yaptık. Neyse 2-3 tane vurduk, en azından canı azaldı. Bizim eleman da alır. Çok güzel gidiyor beyler. Kanalımızın yani ailemiz çok güzel büyüyor şu an. Nasıl diyeyim? Gelen like'lar, ilgiler filan olsun. Şu arkadaş geliyor. Hadi. Ah be, alamadık. Adamların karşısı çoğu taklacı ya. Bizde bir tane mi ne var? Bizde taklacı yok. Ben idare ediyorum. Baksana.
Ha, taktiği kes. Oğlum şu üstte de mi adam vardı? O bizim elemanmış. Aha. Benim ezeli düşmanım bu. Şu köşede durayım da ben. Allah'ıma bukta kaldı da kurtulduk. Şik. Kaç abi, kaç kaç kaç. Ah be. Kaç dedim ben ya. Oh beyler, hafif rahatsız gibiyim, hiç böyle konuşasım yok ya. Video durgun geçerse kusuruma bakmayın. Abi hile bu. Gördünüz, bir pençe attı. Sadece bir pençe attı. Unicorn setim, ateşim bir pençe attı. Kükre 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 ya, kükre kükre kükre. Bukta kaldım ya. Bizim kimde taklacı yok ki. Gel gel. Nasıl ölmedi la? Aa, yersin kafayı. Gelin anasını, 4 kişi var ya. 4 kişi arasından ben nasıl çıkabilirim? Bizim takıma atacağım beyler. Bizim takımdan 2 kişi atacağım. Şunlar bak. Kara dokuyla 0500'lü bilmem neyi. Abi şuraya bak ya. Baseden çıkamıyoruz. Gel gel. Buraya da mı geleceğim? <laughs> Lan geç lan, fake'i bozacak. Abi hepsini ben temizledim. Bak bak ya. Kaç kaç. Buzlarsa sıkıntı büyük. Of. İyi kurtardık beyler ha. Vallahi paçayı iyi kurtardık. Neyse ya. Adamlar aldı ama olsun. Bir yerle mavi takımda oynayacağım. Video kaç dakika oldu? Video şu an 6 dakika oldu. Bir 12-13 dakikalık video olacak. Evet beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mavi takımda oynayacaktım da kırmızı takımda yer vardı. Beyler çok hile var ya. Aşırı şekilde hile var. Baksanıza şuna ya. Hadi be.
Öleceksin değil mi? Sonunda öldü. İnşallah hilesizdir ya. Gölgedeyim de her odada hile var. <laughs> Oy, oy, ETSR ile kafama koydu yemin ediyorum. Aşırı şekilde bir FPS düşüklüğü var. Al işte ya. KS attı abi ya. Ah, enerjiye bastım. Enerjiye bastım. Ne oluyor oğlum? Herkes atılıyor. Uy. <laughs> Abi, abi, abi. 330'un işte şeyi bu da. Ölmez. Bekle. Bekle. Ah, aldı. Red oyu mu verdim ya yanlışlıkla? Abi bir uzas tarama şeyi tuttu. Gördünüz değil mi? Nasıl tarıyorlar ya? FPS'im düşüyor. Ulan 330'sun ya. Nasıl bir insansınız siz ya? Al işte. Çok durgun geçiyor beyler. Video konuşamıyorum, kusura bakmayın. Şuradan ben bir basayım yardırayım abi. Bu sefer o öldüremedi, bu öldürmedi, bu da öldüremedi. Tutmadı, tutmadı. Kaç, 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 kaç. Şuradan şöyle. Siz gelin abi. Takla atsaydım bir kişi daha alırdım orada. Takla bassaydı bir kişi daha alırdım.
Baba adam orta şeyden. Al işte bu da gelir kasat. Kaç dakikaymış? Neyse bu elden sonra bitiririz videoyu yerde. Aldı bize ya. <clears throat> Nereden çıktı? Nereden aldı? Beyler şu yazılım bitsin bir ben bir daha. Of. Abi koru beni de kaçayım ne olur gözünün yanayım ya. Aa, her yerden bir adam çıkıyor. Bizim tim nerede acaba? Full mavi takım. 61'e 50 yeniliyoruz ya. Baksana bari bizimkiler de uzak çeksin. Hep bunlar mı çekecek? Ulan bir de tutturuyordu o. Aa, bu da yattı. Bu da yattı, kaç. Kaç abi kaç. Bu da yattı, kaç. Ama biz alamadık, kaç. Arkamızda bir tane daha adam var. Şu akıcı yönetiyor onların takımı. Bizim takımı benle Serci yönetiyoruz. Ben şunu şöyle korkutayım, oradan besin. Oğlum akıcı. Ulan nerelere pustun be. Hop, özel görmeden şu yemi de ben bir alayım. Şuradan ben bir kaçabilir miyim? Aldı. Lan 190 canı var. Taklala bir şey yapın ya. Bak şimdi bak bak trole bak. <laughs> Adam red'e doğru zıpladı. Aşağı çekti red'i. Selamünaleyküm. O bir pençelik. Sen ne taraysın öyle la? Ben de sizi böyle arkalarım. Seni de alırım. Gider şuradan da kükrerim mis gibi oh. Beyler şu hemen o da bitsin istiyorum. Buradaki arkadaşımız temizledi. Şuradaki arkadaşımız bizi gördü. Buradaki taklalı arkadaşımızı da kafasını yaracaktık az kalsın. Şu ne yapıyorlar öyle? Aha, adam öyle bir şevkle tarıyor, 30 can kaldı. Lan geç lan geç.
Ben bir şuraya ineyim abi. İnemedim. İnseydim kaçardım ya. Of. Ben bile görmedim. Neyse beyler, videoyu burada bitirelim. Başka şeylerde oynayınca tuhaf oluyor. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi yine bekliyorum. Bay bay.